Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çıktık bakalım, biraz arabayla dolaşacağız. Malko Tarnavo'nun en yüksek noktasına bir çıkalım. Baya böyle bir hava sisli. Ee, yedi derece. Bugün günlerden on bir Kasım iki bin yirmi üç. Yani o başlangıcın devamı olacaktır muhtemelen bu ama yine de ben tarihi söyleyeyim. Bir gün sonrası. Mert, Melisa burada. Ne yapıyorsunuz çocuklar? İyisiniz. Şimdi şöyle gidiyoruz. Değişik bir hava var. Böyle sis gibi yağmur yağıyor. Ee, şuradan şimdi eski e, yol, daha doğrusu sınır yoluna doğru devam edeceğiz. Sınıra doğru olan yol. Eski yol oradan. Malko Tarnavo'nun en yüksek noktasına çıkacağız bakalım. Yayan gezecektim aslında biraz ama yağmurlu olduğu için dedim hadi hem çocuklar da gezinsin. Biraz dışarı çıkalım. Dışarısını bir görsünler. İki gündür çünkü dün geldik çıkmadık. Bugün çalışıyoruz o yüzden. Bugün hani öğlenden sonra dedim işleri de hafiften bir yoluna koyduk. İşlerini de bir hafiften yoluna koyduk dediğim gibi. Hani çıkıp bir gezelim. Şu karşıdaki tepeye çıkacağız. Gerçi sisler şu an gözükmüyor ama karşı tepe bayağı bir sisli. Evet, şöyle güzel Malko Tarnavo, yağışlı bir gün. Şurada Türk aile, şurada bizim bacanaklar oturuyor. Bunlar da evi böyle komple yeni topladı. Evin dışı bu şekilde. Ben şuradan bir kahve alacağım kendime. Ondan sonra yola devam edelim.
Benim kadar mı?
Evet Melisa, ne içeceğiniz kızım?
Benim kadar mı?
Güzel kahve içelim buradaki. Makinalardaki kahveler bayağı güzel oluyor. Evet, önce sizden başlayalım çocuklar. Çikolata var.
Sert çikolata varsa onu alacağım.
Cappuccino var. Şurada bakalım.
Bu ne?
Nerede şimdi? Bir dakika şimdi.
Çay mı?
Ee,
Sütlü kahve nerede?
nerede bunlar be? Heh. Şokolat. Teovite. yetmiş stinkaymış. Şundan sana alacağım.
Ben de. Bana da.
Baba ben sert çikolata istiyorum. Sert çikolata var mı?
Ben bundan.
Tamam, şeker de verelim. Al kızım paralar. Şimdi sana verelim Mert. Sen ne istiyorsun?
Sert çikolata.
Sert çikolata.
Baba ah.
Evet, çikolata. Espresso mleko. Espresso şeyli de var. Ee, kahveli çikolata da var.
Hı hı. Sert çikolata.
Sadece bu var. Çikolata.
Tamam hadi.
At şuna bir leva. Al şuradan bir leva at bakalım. Mert.
Hadi gel.
O bir T L.
Hadi bilirsin.
Şuradan. At oradan bir tane. Al kızım oradan. Dur.
Bas ona. Şuna basacaksın.
Hı? Basıyorum.
Evet bas, tamam.
Aldım baba.
Evet. Şimdi ben de içeyim. Buradaki kahveler eğer kısa kahve alırsan sadece kahve alanda yani çok bardağın böyle minicik dibine koyar. Uzun kahve alın ki yani hiç olmazsa yarısına kadar doldursun, bilginiz olsun. Bulgaristan'daki kahveler böyledir yani. Normal kahve aldığınızda bayağı bir ufak gelir yani kahve. Hani siz demeyin yok az kahve getirdiler. Yani burasının sistemi böyle. Türkiye'de mesela komple bu bardağı doldurur. Ama burada öyle bir sistem yok yani. Mert tutsana şunu alayım kahvemi. Yok yok bunu.
Ha.
Oo. Mükemmel. Kısaya mı bastık biz ya? Normal kahveye basmıştık. Evet şimdi yani siz de şahit oldunuz. Bakın dibinde sadece. Bardak ne kadar büyük ama kahve böyle işte. O yüzden şuradaki şeyi atsana. Ee, aynen. Buradaki kahveler böyle küçük olur yani. Bilginiz olsun. Şimdi ee, bakalım tepeye doğru devam edelim, çıkalım. Mükemmel bir tadı var ya. Yani kahveyi çok güzel yapıyorlar. Tam bir sonbahar manzarası. Ağaçlar sararmış. Yani sonbaharın da güzellikleri çok. İlk, ilk yani ilk yazda öyle olur. Aynı şekilde. İlkbahar daha doğrusu. Yani burada ilk yaz derler. İlkbahar demezler. Bulgaristan'da ilk yaz olarak geçer. O yüzden karıştırdım. <laughs> Süper ya. Arabamız da bir ısınsa. Hı. Isınsak yani. Dışarısı yedi derece. İyi bir soğuk var. Evet, sonbaharın güzellikleri. Ağaçlar ne güzel sararmış. İlk yaz gibi, ilkbahar gibi yani. Görüntü mükemmel. Evet, Cozy Rock otelin yanından geçeceğiz şimdi. Güzel bir otel. Yaz günü bunun havuzu falan var. Eğer buraya gelirseniz böyle havuza girebilirsiniz. Genelde burada şu an askerler kalıyor gördüğüm kadarıyla. Komple her tarafı askeri cip. Yani buraya gelen askeriye zaten bir on beş gün kalıyormuş. on beş günde bir sürekli değişiyor yani, bilginiz olsun. Sürekli on beş günde bir farklı askerler geliyor. Sürekli daimi askerler, onlar da var tabi ama çoğunluğu değişiyor. Şuradaki manzara mükemmel. Değil mi Melisa? Baksana manzaraya ne güzel. Çok güzel, evet. Ağaçlar sararmış. Güzel bir görüntü. Şimdi az ileriden zaten Mişkova, Niva tarafına sapacağız. Oradan tepeye doğru çıkacağız. Evet, şimdi Strancaların tam ortasına girdik artık. Yapraklar bayağı bir dökülmüş. Hoppa.
Böyle bir dar yoldan ileri devam ediyoruz. Oo, burada yol biraz kötüleşti. Şuradan yavaş yavaş. Gerçi gelmiş. Yaklaşmışızdır artık. Fazla bir yolumuz kalmadı. Şuradan geçtiğimizde şurada bayağı bir sıkıntılı bir asfalt direkt kesilmiş. Ama buradan tabii aşağısını göremeyeceğiz. Şimdi tabii yukarı çıktığımız için her taraf sis oldu. Hiç olmazsa orada çeşmemizi, daha çeşmemiz var. Orada suyumuzu doldurup e, toplanırız. Hani ben dedim Malko Tarnavo'yu görürüz ama yukarı çıktıkça sis bayağı bir yükseldi. Yukarıda bir hija var yani. Hija dedikleri hani öyle ormanın ortasında yapılmış da orada konaklayabilirsiniz. Avcılar mı artık kim konaklayabilir oraya çıktılar. Gerçi kapalı yani. Devletin bir yeri olması muhtemelen gerekiyor. Şöyle bir alalım. Vallahi felaket sis geldi ya. Buraya geldik, her taraf sis.
Yok.
Evet, burada artık bildiğiniz yapraklardan yol kapanmış yani. Burada kar yağdığında hesaplansanız da ne kadar güzel olur ya. Sakin sakin. Güzel de kar yağıyor zaten. Oo, yavaş gidelim de.
Çok güzel.
Hava bildiğin karardı. Şu an saat üç buçuk yani. Ay, daha doğrusu burada evet üç buçuk. üç yirmi. Normalde bir saat şu an gerideyiz Türkiye'den. Şuradaki yapraklara bak. Güzel fotoğraflar çekeyim ben sizi burada Melisa.
Çok güzel burası.
Değil mi? Evet. Sanki kartpostal gibi bir görüntü var. Melisa da çok beğendi. Hop. Beğendin mi Melisa? Güzel değil mi?
Evet.
Evet. Kartpostallı görüntüler ya. İşte bu mevsimde Bulgaristan'a gelmek lazım. Türkiye'de de var gerçi böyle yerler de. Biz yolumuz buraya düştüğü için sürekli tabi buraya geliyoruz. Bakalım Hija'da birileri var mı? Birileri bizi karşılayacak mı? Neredeyse geldik. O. O ağaç orada daldı ama soktu biraz sanki bir yerlere. Neyse. Neredeyse geldik. Evet, Hija'mız burada. Türkçe şimdi mealini bilmiyorum. Hija tam olarak nedir? Şöyle dağın tepesinde bir yapı. Yani Bulgaristan'da bunlar sık sık böyle gör-, görürsünüz yani bu tür yapıları yüksek tepelere kuruluyor. Yağmur da tabii başladı. Şuradan bir tane karayolumuz var. Karayolumuz dediğim buraya yayan da çıkabiliyormuşsunuz ama tabii bayağı bir aşağıda Malko Tarnavo gözüküyor. Sisten tabii çok az gözüküyor. Yağmur da yağmaya başladı. Şurada piknik yapmıştık, hatırlıyorsun değil mi Mert?
Evet.
Mert evet. Melisa sen önünü ilikleyelim be kızım. Geçir şapkanı kafana. Suyumuzu alalım. Şimdi şuradan bir suyumuzu dolduralım.
Evet, burada yaz günü böyle gelip piknik yapabilirsiniz arkadaşlar. Manzara mükemmel. Kışın apayrı güzelliği var. Yazın apayrı güzelliği var. Bulgaristan'ın her tarafı güzel. Çeşmemiz burada. Ormanın içinde. Bunu kış günü diyorlar ki kapatmayın diye. Açık aksın. Şu suyu da bir boşaltalım. Evet Melisa. Güzel mi? Şurada fotoğraf çekelim. Bu da olsun.
Burada ne yazıyor?
Malko Tarnavo'nun güzellikleri. Kapatmayın demiş çeşmeyi. bin dokuz yüz otuz altı yılında yapılmış arkadaşlar. Çeşme bayağı bir eski yani. bin dokuz yüz otuz altı. Daha komünizm kurulmadan yani. Komünizm gelmeden Bulgaristan'a. Şurada kuyusu var ama patlamış almış. Evet, yağmur da başladı ufak ufak. Bu ormanlarda acaba ayı var mı bilmiyorum ya. Yani kimse de bir şey söylemedi. Ama çok büyük ormanlar, ayı olma ihtimali de var. Değil mi Melisa?
O ne?
Oraya sokulma kızım. Çukur var orada. Şimdi biraz burada takılalım, ondan sonra geçelim Malko Tarnavo'ya gidelim dedenin yanına. Benzinliğe gidelim. Mert'in dedesi benzinlikte çalışıyor. Evet Melisa. Bugün ne yaptık? Onu çekelim. Şöyle masamızı da kurduk. Biramızı da aldık. Hem biraz dinleniyoruz hem de ufak tefek bir işleri var, onları halletmeye çalışıyorum. Mutfağımız artık bir şeyler gözükmeye başladı. Sıvamızı yaptık, daha doğrusu boyamızı yaptık. Şöyle çift kat. Bugün dolap kurulumlarını hepsini yaptık. Tek kapaklarını koymadık işte. Çekmeceler konmadı. Şimdi şunları şöyle dizdim. Zaten bunların yeri bu şekilde olacak. Şurası boşluk. Burayı fırın olacağı için onun aralık, yani orada elli dokuz santim boşluk bıraktım. Şimdi bunları bir teraziye alacağım. Tezgaha koyacağız üstüne. Tezgahımız burada. Tezgah koyacağız. Tezgah da şuraya da kadar falan gelecek. O tarafa muhtemelen uzanacaktır. Diğer tarafa. Parkemiz hazır arkadaşlar. Şöyle parkemizi koyduk. Şurada daha aydınlık galiba. Dün parkeyi komple döşedim. Şimdi zaten komple kurulumunu yaptığında size videosunu çekerim. Şimdilik şöyle bir yapım aşamasını göstereyim dedim. Komple üst dolaplar da bu şekilde kuruldu. Bunları Koçtaş'tan aldım ben. Hani kendiniz de kurulum yapabilirsiniz bu şekilde alıp. Ya da yani böyle baz alarak bunları kestirip aynı bu ölçülerde veya kendiniz tasarlayıp kendi mutfağınızda kendiniz de yapabilirsiniz. Aslında biz öyle yapabilirmişik ama sonradan aklımıza geldi.
Çünkü bunları kesen firmalar var. Adama ölçüleri veriyorsunuz, adam kesiyor. Siz sadece böyle vidalama yapıp işleme devam. Sadece vidayla tutturuluyor. Herhangi bir ayak falan yok. İşte ayakları var, onları tabii ayrı almanız lazım. Zaten tek tek hepsi satıl-, satılıyor. Şu camı da buraya geri açtık. Şöyle. Orada cam yoktu. Dediğimiz gibi boyamız da hazır. İşlemler devam ediyor. Yarın bakalım kurulumunu yapıp bunları işte dolapları asacağız. Kapakları takılacak. Rafları takılacak. Kapakların ayarı falan var. Çekmecelerin ayarı falan var. Onlarla biraz uğraşacağız. Şimdilik böyle arkadaşlar. Komple işte yapıldığında zaten size çekeceğim yani. Ne olduğunu göreceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Ne diyelim izleyicilere? Videoyu kapat bakalım Mert.
Arkadaşlar kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.